Merhaba arkadaşlar. 2 adet dev bıçak çekilişiyle karşınızdayız. Katılmanız için yapmanız gerekenler arkadaşlar: fan sayfasını beğenmek, Steam grubuna katılmak, yayın grubuna arkadaşlar. Oradan birçok şeyi duyuruyoruz. Ve tabii ki Twitch Luksat1 kanalını takip etmek kanalımızı ve YouTube kanalımıza abone olmak. Bütün işte oyundan kesitlerdir filan, öğretici, eğitici videoları buraya atıyoruz. Bu 4 tane ana seçeneği yaptığınızda arkadaşlar size puan veriyor ve kilit açılıyor. Ayrıca diğer seçenekler. Eğer onlarda şansınızı arttırmak istiyorsanız, yani puanınızı arttırmak istiyorsanız mesela Twitter'dır, Instagram'dır, bunları takip ettiğinizde puanınız artıyor arkadaşlar. İşte videoyu filan izleme, onlar 4 tane seçeneği yaptıktan sonra ana seçeneği. Bir de günlük bonuslarınız var arkadaşlar. Oradan da puan geliyor. Günlük girip bonus kazanabiliyorsunuz. Şansınızı daha çok arttırabiliyorsunuz bıçak çekişi içinde. Bıçaklar nedir diye sorarsanız bir arkadaşlar kelebek, bir tanesi de pala bıçağı. Bu çekiliş ne kadar sürecek olarak sorarsanız yaklaşık bu tarihten itibaren tam bir ay yani. Bir ay sonra bitecek. Bir de arkadaşlar bu videoyu kesinlikle paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoyu kesinlikle paylaşın. Çekilişte herkese arkadaşlar başarılar diyorum. Herkese başarılar diyorum. Başka bir şey demiyorum. <laughs>